Değerli canlar, hepinizi aşkı muhabbetle selamlıyor, sevgilerimi iletiyorum. Bildiğiniz gibi dünya büyük bir salgın hastalıkla boğuşuyor. Bütün canlar çok zor durumda kalıyor. Hatta bu hastalık nedeniyle aramızdan yüzlerce arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, canımız Hakk'a yürüdü. Hakka yürüyenlerin devri daim, devri asan olsun, geriye dönüşleri ihsan olsun, menzilleri ışık olsun, yattıkları toprak onları incitmesin. Fakat geride kalanlar için de çok zor bir hayat var. Birçok arkadaşımız, dostumuz, yoldaşımız, canımız işinden, aşından oldu. Günlük hayatını devam ettirmek zorunda olanlar çok zor durumda kaldılar. Ve sofralarına birçok aile ekmek koyamıyor, çocuklarına süt alamıyor, karınlarını doyuramıyor ve birçok insan görüyoruz ki maalesef çöplerden yiyecek topluyor. İnsanlık tarihi çeşitli süreçlerde büyük bunalımlardan geçmiştir. Fakat bizim tarihimiz dayanışma ve birlikteliği ve dirliğini dayanışma üzerine kurmuş, lokma paylaşımı üzerine kurmuş bir topluluktur. Şimdi tam da birimizin 40, kırkımızın bir olma zamanıdır. Ortakçı yaşam kültürünü özümsemiş toplumların birbirleriyle lokma paylaşması o toplumları yüceltir ve lokma paylaşmak bir onurdur. Bizim lokmamız dertlere deva, hastalıklara şifadır. Lokmanız kırklar dergahına yazılsın. Biriniz bin olsun. Hak lokması olsun. Dertlere deva, hastalıklara şifa olsun. Değerli canlar, her paylaştığınız lokmanın bilinmesini isteriz ki bir yoksula aş evinde onun hayatını devam ettirebileceği bir ilaç olmuştur. Dolayısıyla paylaşmak, ortakçı yaşam kültürünü savunmak ve bu birlikteliği sürekli geliştirmek artık bir görev ve sorumluluktur. Paylaşmak onurdur. Aşk ile.